Adam intihar edecek olsa ne olur? Ne ile intihar ettiyse ebedi olarak cehennemde o şekilde işkenceye maruz kalacaktır. Yani ahirette bir defa mı o şeyle intihar edecek, o şeyle işkenceye maruz kalacak? Hayır değerli kardeşlerim. Allah Teala innellezîne keferû bi âyâtinâ sevfe nuslîhim nârâ kullama nadicet culuduhum beddelnâhum culûden gayraha liyezûkul azâb. Onlar azabı tatmaları için derilerini yeni bir deriyle değiştireceğiz buyuruyor. Yani onlar yandılar mı? Yeni bir deri yaratacağız ki azabı tatsınlar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, öyle hayat yaşayalım ki biz vefat edince gülelim, yanımızdakilerse ağlasınlar. Neden ağlayacaklar? Yani güzel bir kişiyi kaybettik diye. Yani onu ahirete uğurladık diye. Hani işte biliyorsunuz 2-3 gün önce biri vefat etti ya, bütün herkes sevindi. Neden? Zalim olduğu için değerli kardeşlerim. İnsanlara zulmettiği için, insanları haksız yere idam ettirdiği için herkes sevindi. Zalimin ölüşüne, yani Ebu Cehillerin ölüşüne, Ebu Leheb'lerin ölüşüne herkes seviniyor değerli kardeşlerim. Ama Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerlerin, Hazreti Osmanların, Ebu Eyyub el-Ensarilerin, Fatih Sultan Mehmetlerin ölüşüne ise herkes hüngür hüngür ağlıyor. Yani insan yaşayış tarzını ona göre belirlemesi lazım. Yani kişi nasıl yaşarsa o şekilde ölür. Sen İslam dinini güzel bir şekilde yaşarsan, hayatında uygularsan o şekilde ölürsün. Ama başkalarına zulmedecek olursan işte bir ay, iki ay yatalak kalırsın ve daha sonra geberip cehenneme, ila cehenneme ve bi'sel masir, yani cehenneme yuvarlanıp gider. Mevla cümlemizi imandan ayırmasın, rızasına uygun bir şekilde yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi bu sabır önemlidir. Eziyetlere sabır. İbadetlere sabır var ikinci şekil. Yani ibadetlere sabırda kusura bakmayın da biraz zayıfız. Ne yapıyoruz? Sohbet mi dinledik? İnanın ki o gün öğle namazını kılıyoruz Mustafa abi. Öğlen namazını. İkindi namazını belki kılıyoruz. Akşam namazından sonra hemen geri vites çalışıyor. Yani efendim belki öğlen namazını, sabah namazına geri başlıyoruz. Öğlen namazını belki kılıyoruz. Halbuki ibadetlere de sabır. Yani ibadet yapmaya da sabır lazım. İbadete devama. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel Hazretlerine ne demişti?
Vallahi ey Muaz, seni gerçekten çok seviyorum. Ama her namazın arkasından şu duayı yapmayı unutma. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzel kulluk yapmada bana yardımcı ol. Yani bizler Allah Teala'ya dua edelim. Ya Rabbi sana kulluk yapmada bana yardımcı ol. Bizlere yardımcı ol. Namazımızı kılalım. Hiçbir namazı terk etmek istemiyorum ya Rabbi. Eşim de namazı kılsın. Çocuklarım da namazlarını kılsınlar. Bu şekilde dua edelim. Hayatımıza öyle yaşayacağız ki değerli kardeşlerim. Hep Allah Teala'nın yardımıyla, inayetiyle, yani sebeplere yapışalım. Daha sonra Allah Teala'ya tevekkül edelim. İbadetlere sabır da çok önemlidir değerli kardeşlerim. Üçüncüsü ise, bu da önemli, haramlardan sakınma. Haramlardan uzak durma. Bu nedir? Haramlardan uzak durma konusu çok geniştir. Bütün haramlar. Hangi haram olabilir? Yani kişinin evinden başlayabiliriz. Kendi nefsine zulmetme. Yani nasıl kendi nefsine zulmediyorsun? Kişi nefsinin hakkını vermezse, yani şu şekilde istirahat etmezse, gece 12'lere 1'e kadar uyanık kalıyor. Neden kalıyorsun 12-1'e kadar? İşte bilmiyorum, televizyonda şu film vardı onun için. Yani sen nefsine zulmetmiş oluyorsun. Yani 10-11'den sonra geç yatağına yat. Efendim kişinin eşine zulmetmesi. Adam evde televizyonun karşısına geçiyor. İnternette, sosyal medyada efendim dolaşıp duruyor. Yanında eşi ve çocukları var. Onlarla ilgilenmiyor. Kişi eşine ve çocuklarına zulmetmiş olur. Kişi eşine ve çocuklarına zulmetmemesi nasıl olur? Onların eğitimlerini güzel yapmakla. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ailede namazı emret ve sabret buyuruyor. Yani bizler bu şekilde zulümden, haksızlıktan sakınarak, yani kişi iş yerine gittiğinde, iş yerinde başkaları, yani illa kamera olacak diye birinin gözetimi altında olduğumuzu düşünmeyeceğiz. Allah Teala'nın gözetici olduğu her zaman aklımızda olacak. Yani Allah Teala bizi 24 saat gözetiyor. Yaptığımız işlerin hepsini biliyor. Ona göre hayat yaşamamız lazımdır değerli kardeşlerim. Ve <clears throat> bu şekilde yani günahlardan da çekinmeye gayret edelim. Son olarak da şu hadis-i şerifi söylemek istiyorum değerli kardeşlerim. Bir kişinin Allah Teala iki gözünü alacak olsa, o kişi de sabrederse, mükafatını Allah'tan beklerse karşılık olarak cennet vardır. Allah Teala cümlemizi sabreden kullarından eylesin. Ve innema yuvaffa sabirune ecrahum bi gayri hisab ayeti kerimesine mazhar olanlardan eylesin. Yani sabredenlerin mükafatları sonsuzdur. Mevla bizlerin mükafatını sonsuz versin. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.